Evet, dün gerçekten birçoğumuzun beklemediği bir olay yaşandı. Erdoğan kaybetti. Şimdi bazılarınız bu duruma şey diyebilir, işte Erdoğan sanki Cumhurbaşkanlığını mı kaybetti falan. Evet, bu adam Cumhurbaşkanlığı seçimini kaybetmedi ama kendisinin partisi olan AK Parti artık Türkiye'nin en büyük ikinci partisi oldu. Yerel seçimlere bakacak olursak birinci parti artık C H P. Yani bir eski haritalara bakın, bir de şimdiki haritaya bakın. Aradaki farkı zaten anlayabiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bunun yanı sıra bu seçimde çok önemli şeyler de yaşandı. C H P sadece illeri değil ilçeleri de aldı. Yani belediye meclisinin çoğunluğunu almış oldu. Bu da ne demek oluyor? Artık İmamoğlu bir proje sunduğu zaman şunları duymayacağız.
Yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, önerisi oylarınıza sunuyorum. Uyuşturucu ile Mücadele Komisyonu e, önerisini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, Uyuşturucu ile Mücadele Komisyonu oy çokluğuyla reddedilmiştir.
Birçoğumuzun hayatını mahveden o ses. AK Parti oylarıyla reddedildi. Nihayet bunlara artık bu seçimde veda ettik. Gelelim en çok konuşulan yerlere ve seçim sonuçlarına. İstanbul'u Ekrem İmamoğlu yüzde elli bir nokta on dörtlük oy oranıyla kazandı. Murat Kurum ise sadece yüzde otuz dokuz nokta elli dokuz aldı. C H P İstanbul'daki yirmi altı ilçeyi aldı. AK Parti ise toplam on üç ilçeye sahip. Yani belediye meclisi de yine C H P'de. Ankara beni gerçekten şaşırttı. Mansur Yavaş yüzde altmış nokta otuz sekizde Turgut Altınok'u yerle bir etti. İlçede ise yine İstanbul'da olduğu gibi AK Parti'nin iki katı ilçeye sahip olarak belediye meclisinde almış oldular. Bursa beni en çok şaşırtan yerlerden bir tanesi oldu. AK Parti'nin kalelerinden birisi olarak bilinen Bursa yüzde kırk yedi nokta altmış ikilik oy oranıyla C H P'ye geçti. Ancak belediye meclisinde çoğunluğu elde edemediler. AK Parti dokuz ilçeye, C H P ise altı ilçeye sahip. Yine de Bursa C H P'ye geçti mi? Geçti. Önemli olan da bu zaten. Bu seçimde hem katılım oranı düşük olduğu için hem de C H P'liler küskün olduğu için elbette İzmir'de de bir değişim olması bekleniyordu. Ancak böyle bir değişim olmadı. C H P yüzde kırk dokuzla İzmir'i tekrardan aldı ve otuz ilçenin yirmi sekizine de sahip oldu. Ve Manisa, aslında en çok konuşulması gereken yer de bence Manisa. Her ne kadar çok da fazla konuşulmamış olsa da. Çünkü C H P Manisa'da yetmiş sekiz yılın ardından ilk kez kazandı. Hem de ezici bir galibiyet aldı, yani yüzde elli yedi nokta yirmi iki aldılar. İlçelerde ise on dört ilçeye sahipler. AK Parti ise sadece iki ilçeye sahip. Ve şunu da unutmamak lazım, bu seçim yüzde yetmiş sekiz nokta elli beşlik katılım oranıyla son yirmi yılın en az katılım oranına sahip seçimdi. Yani küskün insanlara rağmen harita böyle. Ve herhangi bir şekilde seçim tekrarı da söz konusu değil. Elbette itiraz edilen bazı sandıklar oldu fakat sonuçlar değişmedi. Mesela Beykoz'da bazı sandıklara itiraz edildi fakat sonuç değişmedi. Hatay ise son dakikalarda AK Parti'ye geçti ama zaten bu iki aday da kötü olduğu için çok da bir şey diyemeyeceğim bu konuda. Ve Fatih Erbakan, bu adamı konuşmasak olmazdı. Bu adam şu anda gerçekten abartmıyorum, tek başına seçimin kaderini değiştirdi.
Bu adamla her ne kadar çoğu fikirlerimiz uyuşmasa da, kendisini çok sevmesem de muhaliflik konusunda gerçekten başarılı olduğunu söylemekte fayda var. Ve adam kendi kitlesini o kadar iyi tanıyor ki partisini yerel seçimlerde Türkiye'nin en büyük üçüncü partisi yaptı. Yani siz düşünün, DEM Parti'yi ve İyi Parti'yi geride bıraktı ve Türkiye'nin en büyük üçüncü partisi oldu. Sevin sevmeyin fark etmez ki dediğim gibi ben kendisini sevmiyorum fakat bu adam siyasetçi ve kendi kitlesini analiz etme konusunda çok başarılı. Ulan adam iki alver yaptı, seçimi getirdi arkadaş, helal olsun yani, ne diyeyim. Ha bu arada şunu da söylemeden geçmeyeyim, zaten canlı yayında hep beraber takip ettik bu seçimi ve canlı yayının başlarında gerçekten çok moralsizdim ve hiçbir şekilde ümidim de yoktu. Şu anda da öyle Türkiye'de hayvan gibi şeylerin değişeceğini düşünmüyorum dürüst olmak gerekirse, fakat sevindiğim üç nokta var. Yani beni bu kadar heyecanlandıran üç tane şey var. Birincisi, iktidar çok sağlam bir ders almış oldu. Erdoğan yirmi bir yıllık iktidarında hiçbir zaman böyle bir darbe almamıştı. Bu aldığı ilk darbe oldu, yani adamın ilk yenilgisi bu. Bu yüzden de artık eğer ki yanlış bir hamlesi olursa halkın kendisine nasıl cevap vereceğini anlamış oldu. Ve iki bin yirmi üç seçimlerinde Kılıçdaroğlu sayesinde kazandığını bu şekilde kendi gözleriyle görmüş oldu. İkincisi ise muhaliflere de çok güzel bir ders oldu. Kılıçdaroğlu doğru adaydı, halk yanlıştı diyen muhalifler adayların ne kadar çok şey değiştirdiğini bu seçimde görmüş oldular. Biz bu adama kızarken boşu boşuna kızmıyorduk yani. Her ne kadar partilerin çok büyük etkileri olsa da adaylar da seçimlerde bir o kadar etkili. Bu yüzden de artık lütfen hangi adayı destekleyeceğinize ona göre karar verin. Üçüncü sevindiğim nokta ise Erdoğan mutsuz uyudu. Oğlum beni bundan daha fazla mutlu edebilecek ne olabilir ki bu hayatta? Bu adam şu anda mutsuz ve ben bu yüzden çok mutluyum. Başka bir şey olmasına gerek yok yani. Ben mutluyum arkadaş. Çünkü ben bu adamdan nefret ediyorum. Keşke bu adamı hayatım boyunca görmesem yani. Yani bu hem iktidara ders oldu, hem muhalif tayfaya ders oldu, hem de Erdoğan üzgün uyudu. Ve ben bu üç şeyden dolayı çok mutluyum. Ve şunu da tekrardan görmüş olduk. Bu ülkede bir şeyler ters gidiyorsa eğer ilk suçlu ana muhalefettir. İkinci suçlu halktır. Üçüncü suçlu ise iktidardır. Her ne kadar ekonomiyi batıran kişi iktidar olsa da buna izin veren kişi önce halk, sonra ana muhalefettir. Ve dediğim gibi bu adamın fikirlerine yüzde doksan dokuz oranla katılmasam da bu gece bizlere muhalefetin nasıl seçimlere etki ettiğini göstermiş oldu. Elbette Türkiye'de hayvansı bir değişimin olacağını ben şahsen düşünmüyorum. Umarım yanılırım fakat ben böyle düşünüyorum. Çünkü neticeye baktığımız zaman Cumhurbaşkanı halen daha Erdoğan ve meclisin çoğunluğu hala bu adamlarda. Onun dışında Kılıçdaroğlu sağ olsun gitmeden bir darbe daha indirdi bize. Deva Partisi ve Gelecek Partisi'ne saçma sapan milletvekilleri verdiler. Bu iki partinin de zaten bu seçimdeki oy potansiyelini de görmüş olduk. sıfır yirmi iki aldılar, sustular. Zafer Partisi'ne gelecek olursak Zafer Partisi buradan il veya ilçe alamadı. Beklediği sonuçlara ulaşamadılar yani. Memleket Partisi ise onun çok daha altında bir performans gösterdi. İyi Parti'de ise istifa çağrıları devam ediyor. Zaten söylenenlere göre de Meral Akşener istifa edebilirmiş. Çünkü İyi Parti bu seçim gerçekten batırdı ve beklenenin çok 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 altında bir performans sergiledi. Onun dışında artık gözler İmamoğlu'nda ve Mansur Yavaş'ta. Ve bu ikisi de artık belediye meclislerinde aldığı için önlerinde Erdoğan haricinde bir engel kalmadı. Yani maksimum Erdoğan bazı projelere imza atmaz. İmamoğlu'nun ve Mansur Yavaş'ın önünü keser falan, o kadar. O da her projede yapabileceği bir şey değil zaten diye biliyorum ben. Yanlış biliyor da olabilirim. Ama artık bahaneleri de kalmadı. Ve ben şahsen özellikle İmamoğlu'ndan çok sağlam projeler bekliyorum. Ha vaat ettiği şeyleri gerçekleştirmezse eğer ne olur? Bir daha da oy vermem, bu kadar basit. Yani bazı insanlar bizi şey sanıyor, biz ölene kadar bu insanlara oy vermeye devam edeceğiz falan. Hayır abi, böyle bir şey yok. Hizmet verene oy verirsin, hizmet vermeyene vermezsin. Adamına veya partiye göre değil yani. Hizmete göre oy veriyoruz biz. Umarım iktidar tayfası da artık bunu anlamıştır. Zaten seçim süreci boyunca hem A K P'yi hem de C H P'yi yeterince eleştirdiğimi düşünüyorum. Bu yüzden de benim için bu seçimde çok rahat. Çok mutlu bir şekilde uyudum. Sabaha kadar kutlamalar yapıldı zaten. Umarım bu seçim sizi de mutlu etmiştir. Her ne kadar sıfır heyecanla başlamış olsa da sonu gerçekten çok tatmin etti. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.